Arkadaşlar biliyorsunuz biz bir tane bug bulmuştuk ama o bug daha ileri seviyeymiş. Şu gördüğünüz garip bir blok elimize gelmişti farklı sürümlerden girerek. Arkadaşlar o blok her şeyi tek atmıyormuş. Her şeyi tek atıyor. Bu da her şeyi tek atıyor ama direkt oyunumuzun kendisi bozulmuş. Elimizle de her şeyi tek atabiliyoruz. Mesela bir tane demir golem çağırdım. Şimdi benim kendi buradaki Minecraft'taki elimle demir goleme tek atmam imkansız değil mi? Elimle tek attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balkabağıyla da deneyelim. Her şeyle deneyeceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu normal bir golem. Şu an bu görüyorsunuz elim. Oyunda hiçbir eklenti yok. Bakın göstereyim. Hiçbir eklenti yok oyunda. Ama arkadaşlar bakın elimle tek atabiliyorum. Balkabağıyla da tek atabiliyorum. Her şeyle. Ben sadece bu blue özelliği zannediyordum. Aklıma bir şey geldi. Dur. Bu bloğu her şeyde denedim. Fırlatıcıda denedim. Onu da denedim. Bunu da denedim. Elimle az önce ejderhaya tek atmıştım arkadaşlar. Onu video anına almadım ama elimle az önce ejderhaya tek atmıştım. Tavuk şu an sadece dönüyor. Niye? Bu nasıl bir şey? Neyse arkadaşlar.